Peygamber Efendimizin evine bakarak, Kur'an'a bakarak aileyi nasıl anlamalı bir Müslüman? Yani tabii ki insanoğlu doğuyor, büyüyor, fiziksel özellikleri itibariyle evliliğe ihtiyaç duyuyor. Evliliğin dışında bu ihtiyaca insanlar zaten, bakın insan insana muhtaç. Ya bunu helal yollardan, ya karnını doyuracak, işte ihtiyaçlarını giderecek, işte ya çalışıyor, helalinden kazanmaya çalışıyor, ya hırsızlık ediyor. Ya evleniyor, yine nefsini erkek olsun, kadın olsun sakinleştiriyor ya da zina ediyor. İşte bunun gibi Allah insana ihtiyacının helal yolunu göstermiş. Aile bu noktada kardeşlerim muazzam bir Allah tarafından bize sunulmuş bir nimet. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Nur suresi otuz ikinci ayette direkt söylüyor. Ve enkihul eyyama minkum ve's-salihine min ibadikum. İçinizdeki bekarları, köleleri, yani elinizin altında çalışanları, cariyeleri, iyi davranışta bulunanları evlendirin. Bunlar fakirseler siz merak etmeyin. Allah fazl-ı keriminden onları zenginleştirir. Allah her şeyi bilendir, lütfu geniş olandır diyor ayeti kerime. Biz bu ayete bakarak kardeşlerim, hani bazen insanlar soruyorlar. İşte evlilik şart mı? Bir Müslüman evlenmeden de yaşayamaz mı? Evlenmese olmaz mı? Evlenmemek günah mı? Kardeşlerim, evlenmek bazı insanlar için farzdır, mecburdur. Nedir o? Kendini zinadan koruyamayacağına güvenemeyen, ben ya benim nefsim kardeşim çok işte erkek ya da bayan, bayansa erkek arzuluyor, erkekse bayan arzuluyor. Ben mutlaka işte evlenmem lazım düşüncesinde olan biri için kendini zinadan koruyamayacak kadar nefsi güçlü ve ona işte karşı cinsi talep ediyorsa bu insanın evlenmesi ana babası ya da ona yakın olanlar tarafından evlendirilmesi şarttır. Bazı insanlar için evlilik kardeşlerim rutin bir şeydir. Yani genel itibariyle de hüküm, genel hüküm evlilik sünnettir. Peygamber Efendimizin tavsiyesidir. En nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Nikah benim yolumdur diyor Peygamberimiz. Nikah benim yaptığım güzel işlerden biridir. Kim benim yolumu reddederse, karşı çıkarsa o benden değildir diyor Resulullah Aleyhisselam. Yani burada da bir evliliği teşvik var.
Geçenlerde rahmetli Timurtaş hocamızın bir programı için, onu yad etme programı için bakarken onun güzel bir sözüne rastladım. Evliliği zorlaştırmak ve geciktirmek, zinayı kolaylaştırmak ve yaygınlaşmaktır, yaygınlaştırmaktır diyor rahmetli Timurtaş Uçar Hoca. Mekanı cennet olsun. Bugün de vefatının on altıncı senesi Timurtaş Hoca'nın. Allah öyle hocalarımızın sayısını çoğaltsın. Kardeşlerim, hakikaten evliliği Allah tavsiye ediyor. Evlendirin bekarları, aranızdaki evlilik ihtiyacı içinde olanları diyor. Ve evliliği kolaylaştırmaktır esas. Biz bugün maalesef hem Türkiye'deki insanlarımız, yani bunun sadece falan millete ait değil, ben Arabistan'da da arkadaşlarım var. Arap aleminde de değişik maddi taleplerle evlilik öyle zorlaşmış. Öyle zorlaşmış ki zina daha cazip geliyor gençlere. Çünkü öyle bir yük yüklemişiz ki, öyle bir korkutmuşuz ki, öyle bir ağır bir dağ gibi bir şey koyuyorsun ki çocukların omzuna, evlilikten korkuyor gençler. Bir de okul okuyacak, aha şu üniversiteyi de bitirsin, aha şu işe de girsin, aha şu da olsun diye diye otuzlara yakın yaşa kadar doğal olarak evlenemiyor. Halbuki kardeşlerim, Allah evliliği Müslümana tavsiye ediyor. Biz dünyayı çok fazla abartıyoruz. Yani dünyalık öyle çok şey talep ediyoruz ki evlendiğin zaman bunu karşılayamama noktasında bir korku oluşuyor, bir çekingenlik oluşuyor. Halbuki insan evlendiği insanla birbirine güvenip birbirini sevse, birbirine sarılsa, birbirine yardımcı olsa, inanın bak öyle çok büyük rakamlar, çok büyük para harcamalara falan gerek yok. İnsanoğlu yeter ki kanaat etsin. Ama biz çoğu zaman israf etmekten geri durmadığımız için ne erkek kadını sahiplenmeyi göze alıyor, ne kadın erkeğin kahrını çekmeyi göze alıyor. Oysa yani en iyi elbiseyi giysen ne olur, giymesen ne olur? Tabii ki bir hevestir. Allah helalinden herkese nasip etsin ama Peygamber Efendimizin aile geçimine baktığımız zaman kardeşlerim, gerçekten Allah Resulü böyle dünyalık bir çok telaşın peşin, peşine koşmanın derdinde olmamış. Buradan biz yola çıkarak evlenmek sünnet olduğuna göre evlenmeyen günaha girer diyemeyiz. Ama evlenmenin büyük bir sevap olduğunu, yani kendi başına bir sevap, evlilik bir sevaptır, nikahlanmak.
Geçenlerde birisi geldi, kadıncağız, yolda rastlamıştım hatta bir yolculukta. Kadıncağız dedi ki, hocam ben dedi elli beş yaşında mıyım ne dedi. İslam'da diyorlarmış ki dedi işte oğlu annesi dul kalırsa her cuma anne seni nikahlayayım mı diye soracak diyorlar demiş. Halk arasında böyle bir şey var galiba. Evet bak sizler de duymuşsunuz ya da biliyorsunuz. Kardeşlerim bakınız, bu nereden çıktı bilmiyorum ama tam böyle değil. Hani biz biraz vurunca öldürüyoruz. Vur deyince öldürüyoruz yani. Ee, bu insanı utandırır. İnsan anasına ben seni evlendireyim mi anne der mi yani? Ama onu annesinin evlilik ihtiyacı da olabilir. Babasının evlilik ihtiyacı da olabilir. Hatta ben size samimi bir şey söyleyeyim. Bizim de yaşımız elliye geldi ha. Yani elli yaşından sonra Allah kimsenin yuvasını bozmasın. Fakat hayat bu. Ya boşanıyor ya ölüyor. Bir şey oluyor eşlerden biri. Ama inanın insana elli yaşından sonra hanım yirmi yaşından daha çok lazım oluyor. Gördüğüm insanlarda buna rastlıyorum. İnsan daha çok yalnızlaşıyor yaşlanınca. Gençken herkesle oturup konuşabilirsiniz. Evli olmasanız da yirmi yaşında, otuz yaşında konuşacak illa kocanız olması şart değil. Veya illa hanımınız olması şart değil. Ama insanın yaşlandıkça bir arkadaşa daha çok ihtiyacı geliyor. Ve bu noktada İslam dul olan erkek ve kadınların da evlendirilmesinde kolaylaştırmayı akrabalarına veriyor, velisine. Mesela dul kaldı bir kadın, dul kaldı bir erkek, onun en yakın akrabaları onu böyle her, her cuma günü seni evlendireyim ya. Sanki yolda hazır adam duruyor, seni evlendireceğim. Ya öyle bir şey yok. Biraz da gönül meselesi, meşrep meselesi. Kadın hastadır. Yani öyle zorlayarak da olmaz. Ama İslam bunu evladı değilse de ona denk yaşı uygun biri tarafından evlilik niyeti sorulabilir. Sorulmalıdır da. Niye? E, dul insanlar da evliliğe ihtiyacı var. Biz sadece evliliği, çok özür diliyorum, karı koca olmak gibi zannediyoruz. Hayır, öyle değil. Tabii ki evliliğin doğal bir ihtiyacı karı koca olmaktır. Ama karı koca olmanın dışında da kardeşlerim, insanın birbirine arkadaş olması, İnsanın nikah bağıyla birbirine bağlanıp onun sorumluluğunu hissetmesi. Hastalandığında onu hastaneye ben götüreceğim. Öyle gönülden işte gönlüne kalmış, keyfine kalmış değil. O benim kocam, o benim hanımım diyerek sahiplenen bir bağınız olmalı. Bu güzel bir şey. Fakat bugün maalesef modern dünyada bir evlilik ayıp gibi algılanıyor. Kocası ölünce ya da hanımı ölünce sanki oburuna ihanet etmiş gibi anlaşılıyor. Böyle bir şey yok. İnsan, Allah rahmet eylesin, erkek de ölür, kadın da ölür. Ama evlilik ihtiyacını kişi kendinde hissediyorsa bunu ailesinde, akrabasında insanlarla paylaşıp ya da onlar ona yardımcı olup dul insanların da evlendirilmesine yardımcı olmak lazım. Yani her şeyi devletten beklemeyeceğiz biz. İlla devlet işte maaş versin de geçim olsun da. Öylelere de rastladım. Laf gelmişken söyleyeyim. Babasının sigortasını almak için, anasının maaşını almak için ölen annesinin kocasıyla ayrı görünenler filan varmış. Bakın Müslümanlar, bu haramdır. Bu kıpkızıl ateş yemektir. Ahirette vebaldir. Size kim hangi kanuni uyanıklık, kanundaki boşlukları gösterip böyle bir şey tavsiye ediyorsa vallahi yediğiniz içtiğiniz haram olur. yetmiş sekiz milyon insanın hakkıyla kıyamet günü Allah'ın huzuruna çıkarılırsınız.